Fitne fesat kalekterli, fitne fesat kalekterli, şeytana misafir bunlar. Kadısı Molla Sarayı, riyakar müzelik bunlar, riyakar müzelik bunlar. Örümcekler yarasalar, örümcekler yarasalar, İnsanlığa kara çalar. Bari Müslüman olsalar, küllü kafir küfür bunlar, küllü kafir küfür bunlar. Bu öğretmenin kadın olması, yani bir kadının bunu söylemesi aslında Selefi, Muaviye Selefi, gerici, Yavuz, Yobaz İslamiyet bir örneği öğretmen kılıklı bir kadına tecelli etmesi bu insanı biraz daha üzüyor. Hani böyle bir şeyi düşünmek, böyle bir şeyi söylemek İslamiyet'in neresinde var? Hangi ayetinde, hangi şeyinde insanı hor görmek var? Dil, din, ırk, mezhep ayrımı var mı? Yani İslam'da. Böyle düşündüğümüz zaman gerçekten bir yere koyup bir yere sığdıramıyoruz. Yani hiç yakışık almayan bir şey. Önce bir bizleri tanısınlar, bilsinler. Alevi Bektaşi, Kızılbaş öğretisi nedir? Yaşam kültürleri nedir? Kadına bakış açısı nedir? İnsanlığa bakış açısı nedir? Bunları öğrenip bilmeden böyle, yani bu Sünni İslam'ın dayatmacı, yani bugünkü hükümetin de e, dayattığı, dayatmak istediği, herkes kendileri gibi olsun manasına gelen bu zihniyet, yani bunlara da taviz vere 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 geleceği yer burasıydı. Bu kadının bu söylemini buraya kadar gelmesi normal bir şey değil. Bir öğretmenin, yani öğretmen demeye dilimiz var mı? Öğretmen demek öğretici, seven, çocukları sayan, eden, her çocuğu aynı düzeyde gören. Bunu böyle görmeyen öğretmen gerçekten kadın olması Kadının bunu söylemesi, yani bir, bir kadın öğretmenin ağzından hiç yakışık almadı. Şiddetle kınıyoruz. Yezid Muaviye zihniyetinde olan anca bunu söyleyebilir. Bunu söyleyen de gerçekten insanlık çağın gerisinde kalmış bağnaz, yoz, yoz yobazın tekidir. Buna söyleyecek bir şey yok. Bunu devleti yöneten, yürüten hükümetlerin de buna el atması lazım. Ne yazık ki başımızdaki de aynı zihniyette olduğu için, buna ya çanak tuttuğu için bunun gibi nice Alevilere baskılar, zulümler, cemevlerine saldırılar, camileri e, zorla köylerimize cami yapıp imam atamalar. Yani asimilasyonun bir nevi okul seviyesine inmenin de düzeyine gelmiş görüyoruz. Yani bu hiç yakışık almadı, şiddetle kınıyoruz. Yani buradan karşı elbette başta kurumlarımız olmak üzere örgütleyip edip yani bunun gibi zihniyetleri, bunun gibi e, düşünen, ırk, dil, din, mezhep ayrımı yapan, insanlığa aynı nazarda bakmayan bu zihniyetleri bir an önce deşifre edip yeri geldiği zaman da hep birlikte olup bütün kurumlar bunları görevden alınması için ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor. Kendi haline bıraktığı zaman olmuyor. Bize de gelmişti mesela öğrenciler özellikle hocalardan, din hocalarından bize namaz kılmıyorsunuz, işte oruç tutmuyorsunuz diye e, baskı yapılan öğrencilerimiz gelmişti. Onlar hakkında da yani gerekli işlemleri yapmıştık. Bunun gibi şeyler böyle devam ediyor. Bunun özellikle kurumlarımızın sahip çıkmaları lazım. Dedelerimiz kendilerini yetiştirip biraz daha evrensel olarak hani bunlara eğilmesi gerekiyor. Yeri geldiğinde bu sohbetlerin, muhabbetlerin cemlerimizde olması gerekiyor. Sadece e, sembolik hizmetler yürütüp gitmek değil, güncel muhabbetlerin de cemlerimizde olması gerekiyor. Yol yürüten aşık, baba, zakir, ana hepsinin her konudan bilgi sahibi olması gerekiyor. Yani bunlar da birbirine tamamlayıcı şeyler. O yüzden yani kurumlarımız özellikle birlik, beraberlik olup bunları deşifre etmemiz lazım.
Mazlumidir bize miras, mazlumidir bize miras. Atamdan gam, dedemden yas. Maraş, Çorum, şimdi Sivas. Kıydı on dört asır bunlar, yaktı on dört asır bunlar.